Toplumumuzda karşılaştığım en mantık dışı tutumlardan biri de hamilelik döneminde hamileliğin nasıl gidiyor? İyi gidiyor. İşte sıcaklar biraz ama idare ediyorum dediğimde dur daha iyi günlerim bunlar. Çocuk doğduğunda keşke hiç doğurmasaydım, karnımda taşısaydım diyeceksin. Doğumdan sonra annelik nasıl gidiyor diye sorduklarında iyi gidiyor ama işte uykusuzluk, yorgunluk ama keyfini çıkarıyorum dediğimde dur daha iyi günlerin, emeklediğinde, koşturduğunda hiç oturmayacaksın. Bu günleri mumla arayacaksın. En azından oturttuğun, bıraktığın yerde kalıyor çocuğun. Çocuğum emeklemeye, yürümeye başladığında annelik nasıl gidiyor dediğinde işte yürüyoruz, koşuyoruz dediğimde dur daha iyi günlerin, çocuk büyüdükçe derdi tasası daha da büyüyecek, bu günleri mumla arayacaksın. Mantıksız tarafı ise sağlıklı bir şekilde çocuğumu kucağıma almamın ya da çocuğumun sağlıklı gelişim göstermesinin sanki problemmiş gibi lanse edilmesi. Ve bu insanların bu tarz telkinlerinden gerçekten ciddi anlamda etkilenen ebeveynler, anne adayları, anneler var. Oysa çocuğunu sağlıklı bir şekilde kucağına almak için çocuğunun koşması, yürümesi, onunla konuşması ve hareket halinde olması için dünyaları verecek çok özel çocuklara sahip çok özel aileler, ebeveynler var. Bu nedenle çocuğunuzun gelişimini sağlıklı her adım, her basamak için şükür içerisinde olup bu anın tadını çıkarın. Bu tarz mantıksız telkinleri yapanlardan uzak durun ve kulaklarınızı lütfen bunlara tıkayın.